Güneydoğu Asya'nın tam ortasında, Türkiye'den yaklaşık 8000 kilometre uzaklıkta bir ülke var. Burası Tayland, Laos ve Vietnam'la çevrili küçük bir ülke. Burası Kamboçya. Adı belki sık duyulmaz ama geçmişi binlerce yıla uzanıyor. Yaklaşık 17 milyonluk nüfusun büyük kısmı ise Khmer halkından oluşuyor. Tarım, balıkçılık ve tekstil üretimi geçim kaynaklarının başında geliyor. Ama bu topraklar dünya tarihinin en büyük tapınak kompleksine ve en karanlık dönemlerden birine de ev sahipliği yapıyor. Günaydınlar herkese. Malezya'daki unutulmaz anlarımdan sonra şimdi yepyeni bir yere geldim. Siem Reap'tayım, Kamboçya'da. Buraya geliş amacım tabii Angkor Wat. Kesinlikle. İnanılmaz tapınakları var buranın. Başkenti bypass ettim çünkü çok kalamayacağım Kamboçya'da. Bir hafta gibi bir zamanım var. O yüzden Siem Reap'a geldim. Fotoğraflarını, videolarını görüyordum bu tapınakların. Bayağı mistik, etkileyici. Benim de ilgimi çekiyordu uzun süredir. Bir geleyim dedim. Vietnam öncesi bir hafta güzel bir deneyim olacak gibi. Bakalım. Angkor Wat dedik. Burası Kamboçya'nın en ünlü simgesi. Devasa bir tapınak kompleksi. Aslında Angkor Wat olarak biliyoruz ama Angkor Wat küçük bir kısmı sadece. Burası çok devasa bir kompleks. Yaşam alanlarının, tapınakların olduğu bir bölge. 12. yüzyılda Khmer İmparatorluğu tarafından inşa edilmiş ama daha öncesinde Hindu tapınağı olarak da kullanılıyormuş. Sonra tabii Budist tapınağı olarak da kullanılmaya başlamış buralar.
Khmer İmparatorluğu sadece Kamboçya değil, özellikle zirvede olduğu dönemlerde Tayland, Laos, Vietnam'ın çok büyük bir bölümünü de kapsıyormuş. O yönüyle de çok ilginç bir tarihi var buranın. Bu arada burada yol verme diye bir şey yok. Durmuyorlar.
Just relax. Relax. It all will pass.
Ben de hızlıdan geçeyim. Onun dışında yemeklerini tam olarak bilmiyorum tabi. Biraz araştırmıştım gelmeden ama açıkçası korkutuyor beni biraz. Onlara bakacağız. Onun dışında kültürel dansları deneyimleyeceğiz. Özellikle Apsara dansını merak ediyorum. Apsara dansı çünkü tapınaklara da motiflerle işlenmiş. Yani onu da çok methettiler. Göreceğiz tabii. Burası tabii 1975-79 yılları arasında Khmer Rouge yönetimi tarafından yönetilmiş. Bu dönemde oluşan soykırımda yaklaşık 2 milyon kişi hayatını kaybetmiş.
Tarafsız bir ülkenin toprakları tarihin en ağır bombardımanlarından birine sahne oldu. Sivil köyler vuruldu. Yüz binlerce insan bir sabah toprağını, evini ve geleceğini kaybetti. Evler yıkıldı, hayatlar dağıldı. Kamboçya'ya sessizlik çöktü. Tarihçiler bu bombardımanın etkilerini hala tartışıyor. 1969-1973 yılları arasında Kamboçya topraklarına gerçekleştirilen hava saldırılarında yüz binlerce ton bomba kullanıldı. Topraklar yanarken insanların kalbinde öfke büyüyordu. Haliyle kaos radikal fikirleri de beraberinde getirdi. Ve o ortamda Pol Pot adında bir adam yükseldi. Komünist Kızıl Kmerler. Ona göre şehirler lükstü. Oysa devrim için sefalet gerekliydi. İnsanlar köylere sürülmeli, tarım devrimi olmalıydı. 1975'te Phnom Penh şehri tamamen boşaltıldı. Bir başkent 3 günde sıfırlandı.
Kadın, çocuk, yaşlı, hasta. 2 milyondan fazla insan sırtında çantasıyla bilinmeze doğru yürütüldü. Bu tarihte şehirlerin topluca boşaltıldığı tek devrimdir. Pol Pot'un hayali belleği sıfırlanmış bir toplumdu. Tarihi olmayan, paranın geçmediği, okulların kapatıldığı, dini inançların yasaklandığı ve aile bağlarının koparıldığı bir toplum. İnsan arasında sevgi değil, yalnızca rejime sadakat olmalıydı. Kendi çocuğuna şefkat göstermek bile şüphe yaratıyordu. Gözlük takmak, yabancı dil bilmek, elinde bir kitap taşımak hepsi entel kökenli bir tehdit olarak görülüyordu ve bunun bedeli çoğu zaman ölümdü. Şehirler boşaltıldı ama yeni bir hayat kurulmadı. İnsanlar açlığa terk edildi. Hiçbir ücret, hiçbir yemek, hiçbir ilaç verilmeden günde 16 saat elleriyle çamur karıştırarak çalıştılar. Pirinç vardı ama satıldı. İlaç vardı ama rejime saklandı. Hastaneler kapatıldı. Doktorlarsa bu savaşta en ağır bedeli ödeyenlerdi. Kızıl Khmer döneminde çocuk ölümleri %80 arttı. Rejim infaz yöntemlerinde de ekonomik davranmıştı. Kurşun pahalıydı. O yüzden ilkel yöntemler tercih edildi. Rejim için çocuklarsa gelecekteki tehlikenin tohumlarıydı. Bu nedenle en savunmasız yaşlarda en ağır bedeli ödeyenler onlar oldu. 4 yıl. Sadece 4 yılda Kamboçya nüfusunun dörtte biri hayatını kaybetti. Yaklaşık 2 milyon insan. Bugünkü Türkiye nüfusuna oranlarsak bu 22 milyon insan demek. Bir ülkenin beyni, kalbi, elleri ve ayakları tek tek sustu ve geriye küllerle karışmış derin bir sessizlik kaldı. Büyük bir bölümü kırsal alanda yaşıyor Kamboçya'nın. Phnom Penh en kalabalık şehri ve başkenti. Bir diğer ilginç bilgi ise nüfusun %50'si 25 yaşın altındaymış. Bayağı genç bir nüfusu var. Bol bol masaj salonu var buralarda.
Kamboçya'daki en büyük etnik grup Khmerler. Nüfusun %90'ından fazlasını oluşturuyor. Tabii diğer kalan %10'sa Şam Müslümanları, Vietnamlılar, Çinliler, çeşitli dağ kabileleri bu şekilde oluşuyor. Dinleri ise Theravada Budizmi. Yaklaşık nüfusun %95'i Budist. Az bir azınlık da Müslüman burada. Onun dışında Kamboçya 1953 yılında Fransa'dan bağımsızlığını kazanmış. Fransız sömürgesiymiş buralar daha önce. Karşıya geçeyim. Sömürge döneminden sonra monarşiye dayalı bir yönetim kurulmuş. 1970'lerde iç savaş ve soykırımla mücadele etmiş. 1993'te ise monarşi kurulmuş ve demokratik bir yönetime geçilmiş. Burada böcek yiyorlar. Burası yerel bir pazar. Kamış. Style. Evet. Burada da kurutulmuş balık yapıyorlar sanırım. Sustai. This is chicken.
Yeah, chicken.
Very good.
Chicken bite.
Sustai. <laughs> Orkun.
Böyle ufak bir alan burası. Şöyle bir keşfe çıkayım dedim ilk etapta. Keşfetmeye vaktimiz olacak yine burayı. Şimdilik görüşmek üzere.